Herkese merhabalar, ben Hafsa, Gebze Teknik Üniversitesi Biyomühendislik 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün GİRVAK yani Girişimcilik Vakfı'nın Fellowship programına başvuru videomu çekmiş bulunmaktayım. Öncelikle kendimden bahsetmek isterim kısaca. Hafsa olarak aslında üniversiteye ilk girdiğim yıllarda direkt kendimi keşfetmeye başladım ve üniversiteye girdiğim ilk senesinde bir startupta staj yapmaya başlamıştım. Ve oradaki staj sürecinde şunu fark ettim, ben gerçekten bir girişimci olmak istiyorumu fark ettim. Ve bunun üzerine aslında üniversitemin ilk yılından toplamda 3 tane ilk yıllarında yani bir başarısız girişimim oldu. Okulumun ilk senesinde bir topluluk kurmaya karar verdim. Girişimcilik ve Kariyer Planlama Topluluğu adı altında ve 4 tane arkadaşımla birlikte o topluluğu kurduk ve ben de orada kurucu başkan olarak ilk sene yer aldım. Ve gerçekten de girişimcilik adı altında çok güzel etkinlikler düzenledik ve okulun en büyük topluluklarından biri haline geldik ilk yılda. Biyomühendislik 1. sınıftayken iki ekip arkadaşımla birlikte iNature adında atık sütlerden biyobozunur gıda ambalajı üretmeye başlayan bir girişimcilik projesi ortaya çıkardık. 4 kere pivot etti fikrimiz. Bu süreçte de aslında gerçekten bir fikri nasıl oturtmam gerektiğini vesaire bu gibi konuları çok güzel öğrendim. Ve girişimcilikte de tabii ki de bu süreçte de daha fazla deneyim sahibi olmaya devam ettim. Şu anda projemiz çeşitli yarışmalarda, hatta ilk ödülümüz Koç Üniversitesi tarafından gerçekleştirilen Sürdürülebilirlik Girişimcilik Yarışması'nda birincilik ödülüydü. Diğer ödülümüz de TÜBİTAK Marmara Teknokent tarafından gerçekleştirilen 48 saatte proje geliştirme kampında ikincilik ödülüydü. İkisinde de sunumları ben yaptım ve ekip arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir yola aslında ödüller alarak atılmaya başladık. Hatta önümüzde şu an bir yarışma var, Anadolu Grubu tarafından gerçekleştirilen bir Fikir Cup adında bir yarışma ve yine fikir yarışması. 5 Eylül tarihinde final sunumlarımız gerçekleşecek. Umarım gerçekten kendimizi ilk üçte görür ve ödül almış oluruz. iNature'ın yanında kendi yine ClothUp adında bir girişimim var. Burada da daha, daha çok tekstil sektöründe sweatshirt üretimi üzerine ilerliyoruz. Bunun yanında Sustain With Us diye bir girişimcilik programını da yürütüyorum. Bu da aslında yeni bir lider tarafından benim yürütmem gereken sosyal sorumluluk bir projesi olarak geçiyor. Şunu da eklemem gerekiyor. Yeni bir liderin bu seneki 8. dönem fellow olarak yer alıyorum ve gerçekten hayallerimden birini daha gerçekleştirmiş buluyorum. Diğer hayalim de tabii ki de GİRVAK'ın fellowlarından biri olmak. Çünkü üniversiteye girdiğimde hazırlık döneminden beri hep GİRVAK'a başvuruyorum ve umarım gerçekten bu sene bu GİRVAK başvurumu kabul olur ve kendimi bu Girişimcilik Vakfı'nın bir ailesi, bir bireyi olarak kendimi bulmuş olurum. Benim GİRVAK'tan istediğim en büyük şey aslında bana burada evet girişimcilikle alakalı bir şeyler öğreniyorum ama büyük bir network ihtiyacım tabii ki de oluyor ve bunun yanında hani girişimci networklerinden daha çok öğrenci networklerine de çok ihtiyacım oluyor. Çünkü yeni bir lider programına ilk kabul aldığımda şunu fark ettim. Çok fazla kişiden, öğrenci yani yaşıtlarından çok fazla şey öğrenebiliyorsun. O yüzden umarım GİRVAK'a kabul alırım ve çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar edinmenin yanında işbirlikleriyle birlikte network de edinirim. Videom bu kadardı. Böyle <laughs> diyorum. Görüşmek üzere.